Neden kapitalistim? 12 dakika. Ben de kapitalistim. Merhaba.
Kapitalizm algısı. Öncelikle ülkemizdeki ve dünyadaki kapitalizm algısından başlamak istiyorum. Kapitalizm yıllarca
Ben de bu video kapitalizm hakkında konuşmak istiyordum aslında. Bir video yapmayı düşünüyordum. Bakayım ne demiş.
bizlere saçma sapan örneklerle anlatıldı ki bunların arasında kapitalizm senden iki ineğini alır sana süt satar örneği çok meşhurdur. Yine film, dizi, komedi programlarında
Ben ama sadece Enes'in de böyle bir videosu var diye biliyorum. Yanlış mıyım?
kapitalizm senden iki ineğini alır
Sadece Enes'in de kapitalizm hakkında sanki bir shortsu vardı. İki inek devlet örneğiyle. Ben yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Bir ara vardı. Şu anda o fikirde değil herhalde ama.
sana süt satar örneği çok meşhurdur. Yine film, dizi, komedi programlarında kapitalistlerin oyunu, kapitalist düzen ifadelerini çokça duymuşsunuzdur. Örnekler arttırılabilir. Kapitalizmi canavar olarak gösteren belgeseller, konuya dair hiçbir bilgisi olmamasına rağmen dünyada yaşanan her şeyin suçunu kapitalizme yükleyen insanlar vesaire. Peki gerçekten de kapitalizm canavar bir ideoloji midir? Sizden iki ineğinizi alır ve size süt mü satar? Kimdir bu kapitalistler?
Komünizmi anlatırken kullanmıştı iki ineği. Değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum çünkü ben.
Gelin açıklayalım. Kapitalizm nedir? Her şeyde olduğu gibi çok kısa bir tanımlamayla başlayalım. Kapitalizm, üretim araçlarının özel mülkiyetine ve bunların kar amacıyla işletilmesine dayanan bir ekonomik sistemdir. Eğer bu tanım uzun geldiyse 3 kelimeli şu tanımı da kullanabiliriz. Kapitalizm eşittir serbest
Şirketler pislik yapmadığı sürece. Abi tamamen serbest bir ortam varsa zaten, serbest bir piyasa ortada varsa şirketler sana piçlik yapamaz. Yani şirket zarar eder yaptığı piçlikten dolayı. Evet, şirketleri de zaten savunmak mantıklı değil. Evet, şirketler de zararlı zaten. Şirketten sen yararlanmaya bakacaksın. Yani bir şirket sana daha iyi imkanlar sunuyor. Onu tercih edeceksin. Şirketler rekabet edecek. Böylece sen bir vatandaş olarak, bir insan olarak en iyi hizmeti almaya bakacaksın yani. Yoksa kimse şirketleri de masumlaştırmıyor zaten yani. Şirketler iyi olmak zorunda tamamen serbest olan bir piyasada. Şu anda mesela Türkiye'de bu geçerli değil çünkü devlet kapitalizmi var mesela Türkiye'de. Belli şirketler bir şey yapmasına gerek yok. Bir rekabet yok mesela Türkiye'de.
piyasa ekonomisidir. Şimdi bu tanımları biraz açalım. Piyasada bir kamu kurumları vardır. Yani devletin sahip olduğu ve yönettiği. Bir de özel kurumlar vardır. Yani Ayşe'nin, Ahmet'in kurduğu ve yönettiği. Özel kişilerin sahip olduğu kurumlar. Örnek vermek gerekirse Kadıköy Devlet Hastanesi adı üzerinde giderleri halkın cebinden, yani vergilerimizden karşılanır. Ancak özel Acıbadem Hastanesi adı üzerinde özel sektörün bir kurumudur ve buranın bütün giderleri şirket, yani kurucu kişi tarafından karşılanır. Özel sektörün olduğu ve devletin müdahil olmadığı piyasanın isimlendirmesi de serbest piyasadır. Yani kapitalizmdir. Eğer bir yerde rekabet sözcüğünü gördüyseniz muhtemelen orada kapitalizmin sözü edilmiştir. Çünkü rekabet kaliteyi daima arttırır. Bugün basit bir halı saha maçında bile baklavasını oynuyoruz, öyle değil mi? Neden peki? Tabii ki oynadığımız oyundan daha fazla zevk almak için. Bunu nasıl sağlarız?
Baklavasına oynanan halı saha kaldı mı? Baklavanın fiyatından haberimiz var mı hocam?
Elbette rekabeti arttırarak. Aslında hayatımızın her Kalitenin artması için rekabeti kullanıyoruz. Ekonomistler de demişler ki neden bunu ekonomide kullanmayalım? Düşündüğümüzde bir devlet kurumu kar amacı gütmez ve tekeldir, öyle değil mi? Sen bir yerde tekelsen niçin daha kaliteli olmak için mücadele veresin ki? Çok sıcak bir yerde buz gibi limonataları satan tek kişi sensen limonatanı daha kaliteli yapmaya uğraşır mısın? Elbette uğraşmazsın. Çünkü insanlar zaten istese de istemese de gelip senden alışveriş yapacaklar. Peki senin yanına 3 tane daha limonatacı açsak, tekelleşmeye son verip bir rekabet ortamı yaratsak, yine de yaptığın limonatayı umursamaz mısın yoksa müşteri çekmek için limonatalarını daha mı lezzetli yaparsın? Arkadaşlar cevap basit. Kaliteyi arttırmak zorunda kalırsın. Bunun yanı sıra fiyatları da düşürürsün. Çünkü aynı limonatayı sürümden kazanmak için daha ucuza
Ya bunu zaten aslında en iyi şeyler anlar. Yani öyle veya böyle bir işletmeye sahip olan, küçük olur büyük olur fark etmez. Bir işletmeye girdiğin zaman çok net anlıyorsun yani rekabet nedir, ne değildir diye.
satmak isteyen biri çıkıp 10 liraya değil de 5 liraya
Ama Türkiye'de zor. İşte belli konularda, belli şeylerde rekabet yok maalesef.
satabilir. Doğal olarak müşteri rakibini tercih edecektir. Senin batmaman ve müşteriyi çekebilmen için ya aynı fiyata daha da kaliteli yapman ya da bir şekilde fiyatı düşürmen gerekir. Totalde fark ettiğimiz şey şudur. Müşteri her zaman karlı olmuştur. Eskiden tek bir limonatacı varken onun kalitesine ve fiyatlandırmasına boyun eğmek zorunda olan müşteri artık seçeneklerden kendine en uygun olanını alabilir ve daha kaliteliyi daha ucuza tüketebilir. Burada aklınıza birçok soru gelme ihtimali var. Mesela peki bütün limonatacılar birleşse ve bilinçli olarak fiyatı artırmak isterse ne olacak? Bu sefer yeni bir tekel oluşmaz mı? Eğer böyle düşündüyseniz tebrikler. Zaten kapitalizme ilk adımı atmışsınızdır. Mesele tek bir başka limonatacının çıkıp ben daha ucuza satıyorum demesiyle çözülür. Ha diyemedi mi? Yeni çıkanları da mı
Kapitalizm işte bak, al sana kapitalizm. Param var, reklam yok. Para yok, reklam var. Öyle.
engelliyorlar? Burada da hukuk devleti işin içerisine giriyor. Çok kısa kapitalizm doktrininden çıkıp kendi fikirlerimi söyleyecek olursam, kapitalizm yalnızca düzgün işleyen hukuk devletlerinde ve adil rekabet ortamında ahlaki normlara bağlı kalabilir. Aksi takdirde buna vahşi kapitalizm deriz. Ancak bu çok uzun ve başka bir mesele, ona diğer videolarda değineceğim. Konuyu dağıtmadan devam edelim. Bu verdiğim basit limonatacı örneği kapitalizmi tam olarak anlamaya yetmese de yine de kafanızda bir tema oluşturduğunu düşünüyorum. İşte bu bahsi geçen tekelleşmeyi devletin bütün kurumlarında görebilirsiniz. Devlet kurumları rekabete ihtiyaç duymadığı için ilerlemede kaydetmez.
Ne kadar çok kurum var harbiden ya. Kaç tane bakanlık var, kaç tane kurum var. Bir de bu yüzyıl muhabbeti geliyor. Ya tam olarak eyvah ya. Birisi yardım etsin. Birisi kurtarsın bizi bu bataklıktan ya. Yeter.
Şöyle düşünelim. Devlet bir telefon üretsin.
Misal Nokia 3310. İnsanları arayabiliyorsunuz, Snake oynayabiliyorsunuz. Ne muhteşem bir teknoloji. Şimdi bu devlet özel sektörü de engellesin, serbest piyasa ekonomisine tamamen karşı olsun. Yani rekabet ortamı oluşmasını engellesin. Sizce 20 yıl sonra bu devletteki insanlar hala 3310 mu kullanıyor olur yoksa çoktan iPhone 13 Pro Max kalitesine erişmiş midir? Cevap basit. Tekelin kendini geliştirmesi için geçerli hiçbir sebep yoktur. Ancak serbest piyasada iPhone, Samsung ile sürekli rekabet halinde olmak ve en ucuza en iyiyi üretip müşteriye sunmak zorundadır. Buradan şu sonuca ulaşmak mümkündür.
Türkiye'de böyle bir şey yok tabii maalesef.
Bugün
Türkiye'de ikisi de pahalı.
elimizde olan son teknoloji telefonlardan tutun buzdolaplarına, <laughs> arabalardan tutun uzay teknolojilerine kadar her şey kapitalizmin bir nimetidir.
<laughs> Her şeye ters.
Burada şu nokta çok önemli. Özel mülkiyet olmadan kapitalizm olmaz. Bu nedenle kapitalist sistemde özel mülkiyet hakları vardır ve kişi üretim araçlarını elinde bulundurup bunları kar amacıyla kullanabilir. Üretim aracı dediğimde de kafanız karışmasın. Her şey bir üretim aracı olabilir. Bir fabrika, bu izlediğiniz YouTube videosu ve bu sabah yediğiniz tostu yapan tost makinesi. Buradaki önemli nokta fabrikanın, tost makinesinin ve YouTube kanalının özel mülkiyete yani kişiye ait olmasıdır. Kapitalizme dair bilmemiz gereken diğer bir önemli unsur ise arz talep dengesidir. Evet, arz ve talep. Ekonomi dünyasında çokça duyduğumuz bu ifade kapitalizmin doğasında vardır. Sıcak ülkelerde buz gibi bir su daha çok talep edilirken soğuk ülkelerde bir bardak sıcak çikolata daha çok talep edilebilir. Doğal olarak bu süreç üretimi etkiler. Kapitalizmi bilmemek. Buraya kadar kapitalizme dair birçok şeye değindim. Bir de kapitalizme dair internette dolaşan saçmalıklara, oradan da kapitalizmin özgürlüğüne değinmek istiyorum. İnternette bu görseli mutlaka en az bir defa görmüşsünüzdür. İki
Koyayım çok basit. Siktir git içme ya. Var Starbucks logosu var. İçme lan, içme. Git daha ucuz kahve iç. Gidiyorsun içiyorsun işte, bunu içiyorsun. Bundan iç bakayım sen. Kimse sana Starbucks iç diyor mu? Buna da en nefret ettiğim görsel bu ya. İçme ya Starbucks. Git farklı kahveden iç. Bak 1 liraya alabildiğin kahve de var. Ne güzel işte ya. Burada aslında bu güzel bir görsel. Yani bak sana seçenek sunuyor. Bak diyor ki sen 10 liraya da kahve alabilirsin diyor. 1 liraya da kahve alabilirsin diyor. Bak ne güzel, 1 liraya kahve alıyorsun işte. Daha ne lan?
kahve
Artık yok tabi Türkiye'de 1 liraya kahve. O ayrı bir konu ama
bardağı. Bir tanesi markalı, diğeri ise markasız.
bu görseli de güncelleyin harbiden. Bu görsel çok 10 yıllık bir görsel falan. Buna bir güncelleme lazım. <laughs> Şu an sağdaki ne kadar oldu Starbucks? Bayağıdır gitmiyorum. Ya, hayatımda da bir kere gittim. Bayağıdır gitmiyorum. Olmuştur 40 lira 50 lira değil mi? Soldaki de 5 lira falan işte. Olsun hadi yani. Bu görseli bir güncellemek lazım hocam.
Birinin fiyatı ucuzken diğeri kat be kat pahalı. Bu görsel genelde kapitalizm nedir? İşte cevabı şeklinde paylaşılır. Cehalet akan bu açıklamayı her gördüğümde olayın kapitalizmle bağlantısını çözmeye çalışırım. Ancak genelde bir sonuca ulaşamam. Fakat yine de marka konusuna değinmek gerekli.
Öncelikle kapitalizm senin seçimlerine karışmaz. Kapitalizmde senin 5 liraya da 1500 liraya da kahve alma ve satma özgürlüğün vardır. İnsanların bu görsele bakıp ne kadar güzel çeşitlilik ve farklı fiyat aralıkları var demesi gerekirken işte kapitalizm diye paylaşmaları gerçek
Ya bir de bu Starbucks kapitalizmini eleştirenler var mesela. Starbucks kapitalist yani bu görseli eleştiriyor mesela ama şeyi de biliyor ya. Çok özür dilerim küfürler için ama Starbucks'ın şeyinde oturup bedavaya, çünkü orada para vermeden de oturabiliyorsun aynı zamanda. İnternetini kullanmayı biliyor. Ama işine geldiği zaman da kapitalizme laf yapıyor. Yani orada oturup bedavaya internetini kullanıyor ama kapitalizme de laf atıyor yani.
bir aptallık örneğidir.
Öyle bir garip problem.
Ayrıca insanların markalı kahveyi tercih etmesinin de belli başlı sebepleri vardır. Öncelikle müşteri şunu bilir. Mutlaka belli bir kalite ve standart onu karşılayacaktır. Onu darlayan garsonlar olmaz. Bedava Wi-Fi'den yararlanabilir ve kahve almadan da saatlerce orada durabilir.
Ha bak.
Her şeyden öte müşteri bir ortam
Adam sana bedavaya internet veriyor, oturmanı sağlıyor lan. O yüzden zaten kalabalık ya, orası ayrı bir konu. Türkiye'de tek bu nerede? Starbucks'ta var işte en popüler.
satın almak, onunla aynı gelir ve kültür düzeyine sahip insanlarla aynı yerde bulunmak isteyebilir. Konuya dair birçok parametre olduğu gibi kapitalizm asla seni seçimlerin için zorlamaz. Görselde de görüldüğü gibi kapitalizm tekel değil, çeşitliliktir. Kapitalizm işçi haklarını sömürür, işçiye değer vermez eleştirisini de çokça duymuşsunuzdur. Buradaki temel yanlış, işçiye olan talebin düşük olduğu ülkelerden yola çıkarak örnekler vermektir. Kapitalizmde işçinin değerlenmesi yine belli bir sistem içerisinde gerçekleşir. İşçiye olan talep ne kadar artarsa işçinin değeri de o kadar artar. Örneklerle açıklayalım. Bir ilçede 100 işçi olsun ve 25 işçi çalıştırılması gereken bir fabrika kurulsun. Fabrikanın elinde çalıştırabileceği çok fazla işçi olduğu için işçinin değeri düşecektir. Çünkü fabrika en düşük maaşı teklif edecek ve 100 kişi arasından birileri karın tokluğuna bile olsa çalışmak isteyecektir. Bu fabrikanın ve patronun işine gelir. Ancak işçi için çok kötü bir durumdur. Şimdi o ilçeye 4 fabrika daha kuralım ve yine hepsinin 25 işçi çalıştırması gereksin. Bu durumda total talep edilen işçi 125'tir.
İşçinin patron musun lan sen?
Ancak bizde
Patron musun lan? Doğru işçinin koyayım yazıyor chat'e. Abone bile değilsin. Sen nasıl patronsun lan? İşçinin orada yaparız.
Türkiye'deki mühendislik, mimarlık gibi fiyakalı meslekleri bile terk edip kurye veya temizlik görevlisi olmaya giden insanlar görürüz. Sebep basittir. Kapitalist ülkelerde işçiye talep fazla olduğundan işçinin değeri her meslek grubunda yüksektir. Bugün insanların Türkiye'de mühendis olmak yerine Avrupa'da kurye olması tesadüf değil, doğru sistemin yansımasıdır. Kapitalizm daha fazla harcama yapman için seni zorlar, tüketimi dayatır. Diğer bir kapitalizm eleştirisidir. Açıkçası burada yanlış tek bir kelime bile yok. Kapitalist sistemde tüketimin devamlı olması çok önemlidir ve seni tüketime teşvik eder. Ancak burada tüketiciye bir soru gelir. Yine de birey özgür değil midir? Kapitalizm senin ağzına o yeni çıkan çikolatayı ye diye dayatıyorsa
Al demiyor abi yani. Evet, almak zorunda hissediyorsun kendini ama kimse sana zorla aldırmıyor. Paranı elinden almıyor yani.
Kafasını çevirebilecek olan yine sensindir.
Kendin bilirsin.
McDonald's'ın yeni çıkan menüsünü yemek zorunda değilsin. O son model telefonu almamak da senin elinde. Yani kısaca tüketim yapmak istemiyorsan yapma. Hepsi bu kadar basit. Hadi ortaya bir bahis atalım ve düşünmeye başlayalım. Dünyadaki gelişmiş, refah düzeyi yüksek ülkelerin ortak özelliği ne olabilir? Mesela bir din mi? Hiç sanmıyorum. Refah düzeyi yüksek ülkelerin birçoğu dini yönden farklılıklar gösterir. Mesela Japonya'nın din ile alakası yokken Fransa'nın büyük çoğunluğu Hristiyandır. Peki coğrafi olarak batıda olmaları bir sebep olabilir mi? Saçmalık. O zaman Avustralya, Güney Kore ve Japonya'yı es geçmek gerekir. Bu da hiç realist olmaz. Belki de tüm refah seviyesi yüksek ülkeler çok çalışkan ve disiplinli oldukları için böyledirler. Ama maalesef bu argümanı da Kuzey Kore çürütür. Muhtemelen dünyanın en çalışkan ve disiplinli ülkelerinden biri olan Kuzey Kore'nin gelişmiş ülkeler listelerinde esamesi bile okunmaz. Geriye çok az seçenek kalıyor. İşte bir tanesi. Nüfusları az olduğu için olabilir mi? Yine ıska. ABD, Almanya, Japonya gibi ülkeler yüksek nüfusa sahip olmalarına rağmen gayet de refah seviyesi yüksek ülkelerdir. Peki sır nedir? İşte kapı tekrar o büyülü ekonomik modele açılır. Kapitalizm.
Serbest piyasa.
Dünyadaki bütün gelişmiş ülkeler kapitalisttir.
Din ne ara geldik?
Amazon, Uber, Spotify, YouTube ve aklınıza gelebilecek bütün büyük şirketler. Son yıllarda yapılmış tüm teknolojik ilerlemeler, bilimsel atılımlar ve buluşlar hepsi bu ülkelerde gerçekleşmiştir. Adalet, demokrasi, özgürlük gibi kavramlar bu topraklarda yeşermiş, total zenginliğin dünya genelinde artırılması bu ülkeler sayesinde olmuştur. Bu gerçek apaçık ortadayken kapitalizm her gün eleştirilerin ana odağı olmaya devam etmiş ve kum torbası gibi alakalı alakasız her gelenden bir tekme yemiştir. Ancak asıl soruyu kimse sormaz. Belki de sorulması istenmez. Kapitalizm bu kadar kötüyse alternatifi nedir? Alternatifsiz bir realite. Kapitalizmin alternatifi olarak karma ekonomi ya da sosyalizm gösterilebilir. Bu video bir
Bok olur. <laughs> Kapitalizm tek çözüm arkadaşlar. Yok yani. Yani kapitalizmi %100 savunmuyorum. Kötü de olabiliyor ama yani en iyisi bu. Kötünün iyisi budur.
sosyalizm eleştirisi
Karma ekonomi yok, öyle bir şey. Karma ekonomi, sosyalizm falan hikaye ya. Komünizm ya. Karma ekonomi dediğin şey komünizm lan. Komünizm gayet. Sosyalizm, komünizm ya. Ne farkı var komünizmden?
olmadığı için o
Yeni bir isim çıkartmışlar. Komünizm, komünist değiliz kardeşim. Biz sosyalistiz. Yani komünistsin abi. Aynı şey.
konulara çok değinmeyeceğim. Ancak kendinize soracağınız şu soru birçok şey için yeterli olacaktır. Tekelci misiniz, özgürlükçü mü? Bir insan kapitalist sistemde diğerinden çok daha fazla zengin olabilir. Peki bu kötü bir şey midir? Mesela Cristiano Ronaldo'nun sıradan bir insandan daha fazla servete sahip olması olağan dışı mıdır?
Ronaldo ne alaka?
Daha zeki bir insanın yaptığı dahice bir girişimle yıllarca çalışarak zengin olması, akabinde diğer insanlara iş istihdamı sağlayıp zenginleşmeye devam etmesi eşitsizlik midir? Peki insanın doğası
Yo, helal olsun lan. Elon Musk'ın Taşaklarını yiyin bakayım.
Arasında eşitsizlik yok mudur? Biri senden daha zeki, yakışıklı, kültürlü veya çalışkansa seninle aynı kazanca ve yaşam standardına sahip olması beklenebilir mi?
Helal olsun. Çok büyük adam.
İşte kapitalizm sana hayatın doğal gerçekliğini sunar ve artık top sendedir. Unutmayın arkadaşlar, kapitalizm benim babamın ideolojisi falan değil.
Yilongma.
Bugün yaşadığımız dünyada kullanılan bir ekonomik sistem o kadar. Yarın kapitalizme daha iyi bir alternatif çıkarsa onu savunurum. Ancak bugün dönüp baktığımda kapitalizmden daha iyi bir alternatif göremiyorum. Tabii dünyanın en solcu halklarından biri olan Türk milletine bugün kapitalizmi anlatmaya çalışmak oldukça zor.
Zor, zor, zor.
Çünkü bizim gözümüzde her şeye müdahil olan bir devlet baba kültürü çok önemli. Muhtemelen bugün anlattıklarım
Yok. Zaten Türkiye'de AK Parti sağ olsun öyle bir algı var ki AK Parti'nin getirdiği düzen serbest piyasaymış. AK Parti ülkeye liberalizmi getirmiş. AK Parti ülkede şey sağlamış abi. Özgürlük sağlamış abi. Ya AK Parti'nin yaptığı şey liberallikle falan alakası yok. AK Parti'nin yaptığı şey devlet kapitalizmi. Yandaşa kapitalizm. Tekel. Yani devletin tekeli söz konusu yani. Rekabet yok ortada. AK Parti'nin yaptığı özelleştirilmeler özelleştirme değil. AK Parti'nin yaptığı yandaşa peşkeş çekmek. Bunlar özelleştirme değil. Bu çok büyük bir şekilde kirlettiği için bu terimleri Türkiye'deki bizim malum halk da biraz zor bu konulara kafası basar. İnşallah bir gün basar, ne diyeyim yani, ben çok konuşmak istemiyorum. Bizimkiler daha çok şeyle Kemal Kılıçdaroğlu, yani neoliberalizmle falan uğraşıyorlar. Ona karşılar bizimkiler daha. <laughs> Çok yolumuz var ya. Çok çok acayip neoliberalizmi yeneceğiz önce. <laughs> Of. Ama güzel basit anlatmış yani, sade. Detay çok şey yapmadan, kafayı acayip yormadan anlatmış.